Merhaba arkadaşlar. Bu laptop pilleri. Bu piller belli bir süre sonra bilgisayarımızı çalıştırmamaya başlıyor. Ancak dikkatli bir şekilde bunu söktüğümüz zaman içindeki pillerin bir kısmının çalışıp bir kısmının çalışmadığını görürüz. Çalışan pillerin çöp olmaması için de onları değerlendirebiliriz. Ben burada bir şarjlı matkabın içinde değerlendirmeyi düşündüm. Eski pillerin, şu görmüş olduğunuz pillerden içerisinde 18 voltu tamamlayacak şekilde seri bir şekilde bağlı halde gördüm. Ölçü aletinde kullandım. Ve 4 tane pili, atıl olan pili seri bir şekilde bağladım ve bunu montaj yaptım. İç kısmına baktığımız zaman silikonla destekledim. Silikonla bunun burada sabit kalmasını sağladım. Ve bu şekilde atıl kullanılmayan pillerin başka bir cihazda kullanılmasını sağladık. Umarım size faydalı olur.